Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çukurova'nın yöresel lezzetlerinden bir tanesi olan tırşik e, yemeğinin nasıl yapılacağını paylaşmak istiyorum. Önce tırşik pancarları alınır, güzelce temizlenir, ardından yıkanır e, ve doğramaya, kıyılmaya hazır hale getirilir. Ardından kıyılır e, ve tekrar birkaç kere sudan geçirilir ki yaprakların arasında kalan e, çamurlar veya küçük taşlar tamamen temizlensin diye. E, ondan sonra e, büyük tencerelere alınır. Yavaş yavaş işlem basamaklarına geçelim. Usta ellerde bu şekilde ince ince kıyılır. Arkadaşlar, doğrama işleminin ardından e, doğradığımız tırşik pancarları genişçe bir leğen içerisinde, su içerisinde bekletilir. Bu bekletilmesinin sebebi yıkama esnasında uzaklaştıramadığımız e, çamurun e, uzaklaşmasını sağlamak. Üzerinden süzülerek e, doğranmış tırşikler alınır. Altta çamurlu su kalır. Bu işlem iki üç defa e, tekrarlanır. Ardından ılık suyla son kez yıkanır ve mayalama işlemine geçilir. Arkadaşlar, e, doğrama işlemimiz e, bitti. Yıkama temizleme işlemimiz bitti. E, suyumuzu ısıttık. Kazanımıza tırşiklerimizi doldurduk. Sıcak suyu daha önceden e, sıcak bir yere koymamız gerekiyor. Soğuk bir e, zemine koyduğumuz zaman tırşiğimiz e, yeterince ekşimez e, ve kıvamına ulaşmaz. Onun için e, ya altına bu şekilde kartonla bir yalıtım ya da minderle e, sıcak tutacak bir ortam hazırlamamız gerekiyor. Kullanılacak malzemeler nohut, e, ayran ve un. E, bunları e, karıştıracağız ve üzerini unla kapatacağız. Sabaha kadar e, sobanın arkasında bekleyecek ama biz de kaloriferli e, evde oturduğumuz için e, mecburen peteğin yanında bekleyecek. E, şimdi hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Yeteri kadar da tuz ilave etmemiz gerekiyor.
Burada işin püf noktası tahta kaşık e, karışımın içinde kalacak ve bu karışımın üzeri iki üç parmak kalınlığında un ile kapanacak. Karışımın üzerini tamamen unla kapattık. Ağzını da bir tepsiyle kapatıp sarma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, kazanımızı evdeki örtülerle, battaniyelerle, yolluklarla, minderlerle sıkıca kapattık. Ee, bu ılıklığını sabaha kadar koruyacak. Şu an akşam saatlerine yakın en az on üç on dört saat bu şekilde bekleyecek. Ertesi günde dört beş saat e, ateşte kaynayacak ve e, tırşiğimiz hazır hale gelecek. Ve nihayet geldi tırşik yemeğimizin pişmesine. Arkadaşlar, odun ateşinde dışarıda e, tırşik kazanı diye tabir ettiğimiz kazanın içerisinde e, acılığını kaybedinceye kadar e, kaynatmak gerekiyor. Bakın, dünkü seviyeyi hatırlıyorsunuz. Şu seviyeye kadar su vardı. Şimdi yaklaşık bir on beş yirmi santimetre kadar azaldı. E, bu sayede tırşik bitkisinin içindeki o acı ve yakıcı madde uzaklaşmış olacak ve tadına doyum olmayan bir yemek haline gelecek. Herkese afiyet olsun. Umarım lezzetli bir şekilde sizler de yapabilirsiniz.